Bugün pek bir heyecanlısın.
Cihan Gurur'un müstakbel annesiyle tanıştıracağım.
Biraz çabuk olmuş.
Ben kararımı verdim. Daha fazla beklemenin bir anlamı yok.
Ablamın katili Beyza mı?
Bir yere mi gidiyordun gelin hanım?
Sana ihtiyacım var Hançer. Benimle bir daha bu yolu yürümeye var mısın Hançer?
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer'in Cihan'ı kıskanması Cihan'ı oldukça etkileyecek, Cihan Hançer'e onunla evlenmek istediği hayatının tek kadınının olmasını isteyecek, Hançer Cihan'ın ona olan güvenine oldukça sevinecek, öte yandan Mukadder Sinem için gelen talibe karşılık ona ders vermek isteyecek, Sinem Cihan'a Mukadder'in onu evlendirmek istediğini söyleyecek, Hançer bu süreçte Sinem'in yanında olacak, ama Sinem ve Melih'in bir geleceğinin olamaması Hançer'i oldukça üzecek, Melih Sinem'i ikna edip her şeye rağmen onunla kaçmasını isteyecek, Mukadder Sinem'i durdurmak isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.